Merhaba arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Sorumuz ekranda gözüktüğü gibi. Şimdi bu sorunun farklı versiyonları farklı kişiler tarafından farklı zamanlarda çözüldü. Ben de arşivimizde olması hasebiyle sizinle bu soruyu paylaşıyorum. Ufak bir değişiklik yaparak yeni bir soru formatına dönüştürüp sizinle bunu paylaştım. Hadi gelin birlikte sorumuzu çözelim. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Sorunun çözümünde şunları yaptım. Şimdi şöyle içini tarayacağım üçgenin kopyasını oluşturuyorum. Bakın. Bu üçgenin kopyasını oluşturdum ve bunu yan tarafa taşıyorum. Şimdi nasıl taşıdığımı anlatacağım şimdi. Önce bir şöyle güzelce bunu bir tarayayım. Sonra şöyle yaptım ve bunu grupladım. Şimdi bunu buradan buraya taşıyacağım. Şöyle döndürerek taşıyacağım. Buradan alıyorum. Bakınız buraya mümkün olduğu kadar güzelce taşımaya çalışıyorum. Şimdi bunu buraya getirdim. Şöyle yerleştirdim diyelim. Şöyle biraz daha yaparsak tam oturacakmış gibi. Evet. Şimdi dolayısıyla şimdi bunun kenarlarını da tamamlayayım. Şu uzunluk şöyle ve şu uzunluk buraya tamamlamış olalım. Şimdi bakınız şu parça kök üç oldu. Değil mi? Onu oraya taşımış olduk. Peki şu uzunluğumuzu şuraya taşımış olduk. Şuradaki açımız alfa, şuradaki açımız beta. Dolayısıyla şuradaki açıyı da beta olarak oraya taşımış olduk. Peki bu bir eşkenar üçgen olduğu için alfa ile beta'nın toplamı kaç dereceydi? altmış dereceydi. Dolayısıyla bakınız şuradaki açımız bizim kaç derece oldu? altmış derece oldu. Şurası altmış derece. Buradaki açımız altmış derece. Peki o zaman ben şöyle yapsam olur mu? Bakın bunu buraya birleştirsem. Birleştirsem. Burası altmış derece olduğuna göre. Değil mi? Burası altmış derece olduğuna göre. O zaman şuradaki açımla şuradaki açımla kaç derece olması gerekir? altmış derece olması gerekir. O zaman ben şuralara bir altmış derecemi yazayım. O zaman burası altmış olunca burası da altmış olmak zorunda. Peki. Şimdi bakın burada bir otuz altmış doksan üçgeni çıktı. Hemen onu size şöyle izah edeyim. Şöyle bir üçgen düşünün. Bir dik üçgen düşünün.
Bir dik üçgende bu otuz altmış doksan üçgeni olsun şöyle. Burası altmış derece, şurası otuz derece olsun. altmış derecenin karşısındaki kök üç ise otuz derecenin karşısındaki bir, doksan derecenin karşısındaki de ne olur? iki olur. Eğer şunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. altmış derecenin sol tarafında bir varsa, altmış derecenin karşısında da üç varsa o zaman tam doksanın karşısındaki de ne olmak zorunda? iki olmak zorunda. Dolayısıyla bakınız şu uzunluğumuz iki olarak rahatlıkla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki o vakit şuradaki açımın ne olması gerekiyor? doksan derece olması gerekiyor. Peki orası doksan derece olursa, burası da altmış derece olursa, şuradaki açım benim kaç derece olacak? Değil mi? otuz derece olacak. E peki biz biraz önce ne yapmıştık? Şuradaki açımızı buradan alıp buraya taşımamış mıydık, değil mi? Buraya taşımıştık. Yani o zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şuradaki açımız, bakın buradaki açımız, buradaki x açısıyla aynı. Aynı açı. E o zaman biz x açısını, değil mi, otuz artı altmış dereceden doksan derece olarak ne yaparız? Bulunuruz. Peki otuz, altmış, doksan mı? doksan ve sorumuz da doksan derece. Sorumuzu çözdük mü? Çözdük. Güzel bir taşıma sorusu oldu mu? Oldu. Şimdi içinizden bazı arkadaşlar şöyle bir şüphe duyabilir. Hocam sen buraya altmış dereceyi yazdın. Sonra bunu hemen doksan dedin, çözdün gibisinden. Bakınız onun da isterseniz ispatını yapalım. Şimdi şöyle bir uzunluk olsun. Şu şekliyle çözümümüzü yapalım. Şimdi şurası bir, şurası altmış derece, şurası da kök üç derece. Nasıl olur da hem buradaki açımız doksan olur hem de şu uzunluğumuz iki olur. Bunu çözelim ve sonucumuzu bulmaya çalışalım. Şimdi ben şöyle yapsam, mesela şuradan bir tane dik indirsem, buradaki otuz altmış dereceyi kullanayım diye. Şurası kaç derece? otuz. Şurası ne yapacak? bir bölü iki yapacak. Peki burası onun kök üç katı olduğu için kök üç bölü iki yapacak. Peki şu üçgende biz Pisagor'u yazarsak, şu üçgende Pisagor'umuzu yazarsak, buradaki Pisagor'dan rahatlıkla şu diğer uzunluğumuzu bulabilir miyiz? Buluruz. Dolayısıyla bakın kök üçün karesi eşittir kök üç bölü ikinin karesi artı şu uzunluğa diyelim ki A, A'nın karesi olsun. üç eşittir üç bölü dört artı A kare. Buradan dokuz bölü dört olarak neyi buluruz? A kareyi. Dolayısıyla A dediğimiz uzunluk buradan ne gelir? üç bölü iki gelir. Yani şurası kaç çıktı? üç bölü iki çıktı. Peki tamamını toplarsak ne yapar?
dört bölü ikiden iki yapar değil mi? O zaman biz buranı ne yapmış olduk? iki olarak bulmuş olduk. Peki biz burayı iki olarak bulursak kenar uzunlukları değil mi? Bakınız kenar uzunlukları. Şurası bir, burası kök üç, şu uzunlukta iki. Ve şuradaki açımızda kaç? altmış. Peki bu bir otuz altmış doksan üçgeni midir? Değil mi? otuz altmış doksan üçgenidir. Veya şöyle de bir bakış açısı geliştirebilirdik. Şimdi şununla şunu karşılaştıralım. Bir dik üçgende burası kök üç bölü iki, burası da kök üç. E o zaman şuradaki açımızın mecburen kaç olması gerekiyor? otuz olması gerekiyor. Çünkü otuz altmış doksan üçgende bu mümkündü. Oradan da yapsanız olur. O zaman burası da altmış olur. Dolayısıyla burası kaç derece olacak? doksan derece olacak. Buradaki doksan dereceyi, yani şuradaki doksan dereceyi buradan rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Yani izahını ve ispatını yapabilirsiniz. Böylelikle sorumuzun çözümünü ne yapmış olduk? Yapmış olduk ve bir e, taşıma sorusu, bir otuz altmış doksan sorusu, bir eşkenar üçgen sorusu, böyle ortaya karışık bir soru çözmüş olduk. Geometriye bakış açımızda bir miktar daha geliştirmiş olduk. Olimpiyatlara hazırlık mahiyetinde kendimizi yetiştirmiş olduk. Böylelikle bir sorumuzun da sonuna gelmiş olduk. Peki şimdilik Allah'a ısmarladık arkadaşlar.